Biri de hem sivil halktan hem de askerlerimizden kayıplarımız var dedi ama bu süre zarfında bizden paylaşılacak olan bilgileri gerek sosyal medya gerek açıklamalar şeklinde dikkatle takip edilmesini istedi ve sağduyu çağrısı yaptı basına. Bununla birlikte tabii Dışişleri Bakanımızla yapacağımız görüşme sonrasında ele alınacakları paylaşacağım dedi. Sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın dedi. Bu savaşta kazanacağımıza inanıyoruz dedi Ukrayna Büyükelçisi Vasil Bodnar. Bu açıklaması önemliydi. Bu savaşın kazananı biz olacağız dedi. Bugünü hiçbir zaman unutmayın. 24 Şubat'ta dünya gerçekten değişti. Bir savaş içindeyiz açıklaması yaptı. Bunlar konuşmalarından öne çıkan, dikkat çeken çarpıcı açıklamalardı. Şimdi bunların eşliğinde ben yeniden Ahmet Uysal'a dönmek istiyorum. Sayın Uysal, yarım kalmıştı konuşmanız. Lütfen devam edin. Tabii Ukrayna Büyükelçisi'nin konuşmalarını da dinledik. Aynı zamanda buna da değinmek isterseniz buradan da devam edebiliriz.
Evet, yani burada çatışmanın boyutu, bunun bir savaş olduğu artık Ukrayna tarafından tescillenmiş oldu. Bakın yani zaten başkente saldırı demek bir şeydir. Ama öbür türlü de ilhak ve işgal çabası vardı. O da bir savaş sebebidir. Bir egemenlik ihlalidir falan ama Ukrayna'nın bunun bir savaş olduğunu ve bunun devamının geleceğini beklediğini ve burada bitmeyeceğini düşündüğünü görüyoruz. Bu da yani 44 milyon, bunun 3-4 milyonu Rus kökenli, işte doğudaki Donesk bölgesinde, Luhansk'ta falan, içeride de biraz var. Ama hani 5 milyon desek yine yani 40 milyonluk bir Ukrayna nüfusu. Bunlar akraba da olsalar büyük bir hınç var birbirlerine. Ve tabii Batı da bunları bir 30 yıldır entelektüel, zihinsel olarak angaje etti. Dolayısıyla gönlü kopmuş bir iki halk var burada. Ve bunun artık savaş ortamına girdiğini görüyoruz. Söylemlerden, yapılan eylemlerden ve bunun dönüşü kolay değil.
Hemen araya gireceğim.
Evet.
Şunu da bir... Evet, şunu da araya hemen iliştirmek istiyorum. Tabii açıklamaları var, takip edebildiğimiz kadarıyla paylaştık ama arkadaşlarım diğer yandan içeriden bana bilgi geçiyorlar. Eksik kalmaması adına bunu da söyleme gereği duyuyorum. Ukrayna Büyükelçisi Vasil Bodnar, Rus kaynakları yalan haber yapıyor uyarısında bulundu ve buna ilişkin basını sağduyu çağrısı yaptı ve haberlerin, bilgilerin doğru takip edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Rus ordusunda ciddi kayıplar söz konusu dedi. Bu savaşın kazananı biz olacağız dedi. 5 Rus uçağı ve 2 helikopterin de düşürüldüğünü açıkladı. Eksik kalmasın, bunları da araya serpiştirmiş olalım.
Evet. Evet, bu da önemli çünkü savaş sadece meydanda yapılmaz.
Lütfen devam edin.
Medya savaşı çok önemli, psikolojik boyutu çok önemli. Şu anda bence Rusya'nın yapmaya çalıştığı Ukrayna'nın direnç gücünü kırmaya çalışacak. Yani direnmeyin, bu iş bitti, emrivaki buna razı olun demek isteyecek. Onu işte şeyden de biliyoruz mesela Irak Savaşı'nda Saddam ordusuna öyle bir psikolojik şey yaptılar ki kimse savaşmadı falan. Böyle bir durum istiyor ki herkes de bunu ister. Savaş yapanlar hani rakip direnmesin, işte işimizi zorlaştırmasın diye. Özellikle büyük güçler burada o büyüklüğünün de abartarak, işte başarılarını abartarak göz önüne sokmak isterler ve bu yani beklenen bir şeydir ama tabii internet çağında bu dijital dezenformasyon, işte siber saldırılar, bir sürü daha araçları var bunların ki Rusya bu konularda iyidir. Yani hem söylem üretmede hem bu siber saldırılarda biliyorsunuz Amerika'da Clinton e-maillerini hackleyip Trump'ı kazandırmışlardı. Yani o kadar etkili yöntem olarak kullanmaya çalışıyor ama içerik önemli. Burada bir bizim için de yani bir saldırı var arkadaşlar, bir agresyon var. Bunu görmek lazım. Yani durup dururken orada Rus var diye birkaç tane. Yarın aynı şeyi Kazakistan'a da yapabilir mesela. Kazakistan'da da bayağı Rus var. Yani 3-5 tane Rus var diye eğer bu bir sabıka oluşturursa, bir emsal oluşturursa bunun aynı mantıkla her yerde tekrarlanması mümkün. O yüzden bu haksızlığı görmek lazım. Ama büyük güç mücadelesi, yani bizim engelleyemediğimiz bir mücadele bazen işimize de yarayabilir. Yani hep bizimle uğraşıyorlar. NATO, biz Türkiye NATO müttefiki, Batı'ya müttefik olmasına rağmen yani düşmanlarına yapmadığı muameleyi bize yaptılar. İşte PKK desteği, ekonomik baskılar, yani 15 Temmuz falan, bunları da görerek böyle bir belki bizim tabii ki Ukrayna ile ilişkilerimiz çok güçlü, Rusya ile ilişkilerimiz çok güçlü.
Hı hı.
Bunun yansımaları, olumsuz yansımaları, ekonomik yansımaları olacaktır. Enerji fiyatları dahil ama belki buradan bize bir nefes alma şeyi de çıkabilir veya Türkiye'nin önemi çok artabilir.
Evet.
İki taraf da Türkiye'yi yanına çekmek için mesela Suriye'de, Libya'da, başka yerlerde ciddi yani tavizler vermek zorunda.
Bunu konuşalım.
Amerika bizi hep böyle döverek veya 2023'ü bekleyerek işte biraz şey yapalım hani ondan sonra ne yapacaksak yaparız bekleyişi veya arayışı şimdi bitebilir yani.
Evet.
Bunun başka bir sürü etkisi olabilir tabii. Konuşabiliriz.
Evet.
Evet.
Bu arada Sayın Uysal, Sayın Öztürk, tabii bir yandan da yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Az önce ekranlarımızdaydı. Arkadaşlarımdan ricam bir daha getirsinler lütfen o görüntüyü. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri müdahalesi sonrasında Harkiv yolu üzerinde Ukrayna ordusuna ait tankların geçişi de görüntülenmişti. Az önce ekranlarınıza getirdik. Sanırım ben yetişemedim. Araya da girmiş oldum. Kusura bakmayın. Devam edelim lütfen.
Evet, şimdi yani bölgeye yansımasını konuşacaksak İşte yani Türkiye kritik bir ülke. Tarihte de böyle olmuştu. Biz gücümüzü kullanmayı yeni yeni öğreniyoruz. Yani daha önce bir tarafa yaslandık, işte batıya yaslandık ve onlar ne derse yaptık ama şimdi öyle değil. Türkiye dengeli ve her tarafta müzakere eden, masada güçlü pazarlık ortaya koyan bir ülke. Ve bu da kendi hem ekonomik gücünden, siyasi birliğinden, işte istikrarından ve askeri gücünden kaynaklanıyor. İşte Ukrayna'da yine Türk SİHA'ları vesaire ve Türkiye ile olan işbirliği, hatta taktiksel bile şeyler çok önemli burada. Psikolojik metanet bile önemli ki Türklerin tarihte hani böyle şey işgal kabul etmeyen tarafı da bilinir. O açıdan baktığımızda hani Türkiye burada iki tarafta Türkiye'yi hem Çin'e karşı hem yani Rusya'ya karşı zaten önemi biliniyordu. Bunu görmezden geliyorlardı veya biraz bekleyelim şeydi ama artık beklenmeyecek bir duruma geldi. Yani 2023'ü beklemek, Amerika artık masaya oturup şunları şunları vereceğiz, işte bize şöyle yardımcı olun demek zorunda kalabilir. Artı işte aynı şekilde Rusya, tamam siz onlara yanaşmayın, onların dediğini yapmayın, biz size Libya'da zorluk çıkardıydık, şimdi tamam gelin beraber çalışalım. İşte Suriye'de biz gereksiz İdlib'i mesela Rusya keyfine bombalıyordu. Niye? İşte burası Suriye, Esad'ın egemen alanı, siz buradasınız ama işte unutmayın ha diye gereksiz Suriyeli masum insanlar, evinde, işinde, gücünde olanları böyle sırf hatırlatmak için bombalayıp böyle 5-10 kişiyi öldürüyordu. Şimdi bunlardan vazgeçmek zorunda kalabilir. Kalacaktır da. Yani böyle hani Türkiye'yi işte PKK ile sıkıştıralım, Amerika'nın yaptığı, bunlardan belki büyük tavizler koparacağız biz.
Evet.
Ama o yüzden hem güçlü olmamız hem dengeli olmamız, kim ne veriyor kardeşim?
Evet.
Hele bir de haksız yere bizden alınan şeyler bunlar. Yani sen bir terör örgütü diye saydığın bir grubu desteklemek yani bir müttefike yakışır mı diye tekrar hatırlatacağız.
Evet.
Bence bu politikalarda değişim olabilir.
Evet.
Yani Doğu Akdeniz'den Libya'ya, Suriye'ye, Irak'a birçok yerde. Tabii Amerika bir yandan da bu nükleer anlaşmalarla İran'ı yanına çekmeye çalışıyordu. O ne olacak? Önemli.
Her yönüyle aslında çok daha farklı başlıklar da ortaya çıkıyor gibi görünüyor.
Onun yansıması farklı olabilir.
İtibarıyla son dakika gelişmeleri dünden beri peşi sıra gelmeye başladı. Ukrayna'da bir olağanüstü hal ilan edilmişti. Yeni bir son dakika gelişmesini hemen paylaşalım efendim. Litvanya ve Moldova olağanüstü hal ilan etti an itibarıyla. Bunu da hemen altını çizmek gerekiyor.
Ya onlar tabii şeyi hissediyorlar Hande Hanım. Yani sıcaklığı ensesinde hissediyorlar onlar. Yani sıranın kendilerine geleceğini hemen biliyorsunuz Sovyetler çöktüğünde Rusya'nın nüfuz alanı ta Doğu Avrupa'dan Rusya sınırlarına, bugünkü Rusya sınırlarına çekilmişti.
Evet.
Rusya bunu geri istiyor bugün. Ben diyor şeye kadar işte Polonya dahil Avusturya'ya kadar dayanmam lazım. Benim doğal alanım burası diyor.
Ve Doğu Avrupa'yı, yani onun nüfuz alanından çıkarılan Doğu Avrupa'yı geri istiyor ve oradaki ülkelerin teyakkuzda olması, bu işten çok endişe duymaları normal. Yani öyle görmek lazım.
Bunu Amerika yapıyordu ama Amerika biraz önce dezenformasyondan söz edildi. Öyle bir kamuoyu yönetiyordu ki, öyle bir kamuoyu yönetiyordu ki.